Herkese merhabalar. Bu videoda SolidWorks derslerine devam edeceğiz. Bu derste sizlere aynalamayı anlatacağım. Hem iki boyutlu hem de üç boyutlu aynalamayı. Çok uzun bir video olmasını beklemiyorum. Muhtemelen bir <laughs> önceki derse göre birazcık sönük kalacak bu ders. Çünkü bir önceki ders hem çok uzun olmuştu hem de çok güzel bir robot çizmiştik. Fakat aynalama gerçekten çok önemli. Çünkü aynalama sayesinde çizimlerinizi daha kolay ve daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela biz aynalamayı kullansaydık bir önceki ders çizimi daha hızlı yapabilirdik. Ama ben de anlatmak istemedim aynalamayı o esnada. Hani çünkü tekerleği çizmiştik. Ben tekerleği çizdikten sonra aynalama aklıma geldi. O yüzden dedim ki tekerleği çizdim. Araya boşluk olmadan hemen robotla çizelim. O yüzden öyle oldu. Yani sorun değil, çok kazanmazdık. Muhtemelen bir iki dakika kazanırdık. Ama bazı çizimler oluyor ki size inanılmaz vakitler kazandırabiliyor ki aslında daha kolay da çizebiliyorsunuz bu arada vakitten çok. Neyse. Hadi isterseniz başlayalım. Gördüğünüz gibi burada yeni bir SolidWorks dosyası açık. Şimdi ilk olarak burada bu düzleme yeni bir çizim oluşturuyorum. Şimdi buraya da bir tane referans çizgisi oluşturacağım. Peki nasıl oluşturuyoruz onu? Şuradaki üçgene basıyoruz ve buradan Center Line seçiyoruz. Center Line Türkçesi daha bildiğim kadarıyla referans çizgisi değil. Ama hani ben referans çizgisi olarak tanımlıyorum bunu. Bence öyle çünkü. Zaten buradaki birçok şey tanımlayarak söylüyorum. Birebir çevirenin birçoğunu söylemiyorum. Neyse. Seçiyoruz. Ondan sonra burada herhangi bir yere fark etmez. Sol basıp elimize bakın çizgi geliyor böyle. İstediğimiz yere götürebiliyoruz çizgi ve boyutlandırabiliyoruz istediğimiz kadar. Şimdi ben tam doksan derece yapmak istiyorum. Çizgiyi tam öyle koymak istiyorum. Peki nasıl anlayacağız bunu? Tam doksan derece olunca bakın. Yakınlaştırıyorum doksan derece. doksan de-, derece olduğuna belirten bir orada yazı çıktı doksan diye bakın sağda. Bir de zaten doksan derece olunca SolidWorks böyle belirtiyor bakın. Mouse'unuz birazcık duruyor gibi oluyor. Yaparken anlarsınız demek istediğim şeyi. Şimdi sol basıyorum. Bakın olmadı. Heh, sol basıyorum. Sonra sağa basıp select yapıp kurtuluyorum ondan. Şimdi doksan derece olan, dik olan bir referans çizgisi çizdik. Şimdi buraya elime dikdörtgen alıyorum. Veya başka bir şekilde alabilirsiniz. Bu size kalmış. Dikdörtgen aldım. Bir tane de daire alayım. Şöyle pardon çember. Tamam. Şimdi aynalama aracımız burada gördüğünüz gibi. Buna sol basıyoruz. Burada iki tane girdi var. Bizden iki tane girdi istiyor. Bu ilk girdi. Şuna girdiği hangi girdi yapacağımızı seçmek için sol basıyoruz. Bakın şöyle. Bu girdiye değer bu gir, bu girdiye bir giriş yapmak için sol basıyoruz. Bu bizim aslında aynalayacağımız çizgilerimiz. Şimdi seçmemiz lazım hepsini teker teker veya şöyle seçebilirsiniz. Direkt seçilir böyle. Ben böyle yapacağım. Çemberin etrafındaki de çizgi bu arada. Yani dik olmasa bile eğimli bir çizgi sonuçta. O yüzden onu da line diye kabul ediyoruz. Bakın burada line diye geçiyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi şuna sol basıyorum. Bu da bizim aynamız. Yani aslında çizgimiz veya baş, yani aslında çizgimiz, evet çizgimiz.
Şimdi bu aynamız referans çizgisi olmak zorunda değil diye biliyorum ama referans çizgisi olması daha doğru olur. Gerçek hani çizimler gerçek çizgi, çizgilerden ayırmak için. Sol basıyorum. Aynamızı seçiyorum. Bu bizim aynamız zaten. Ve gördüğünüz gibi aynaladı. Şimdi şu tike basarak onaylıyorum aynalamayı. Yani burada anlatacak aslında bir şey, bir şey daha var ama gördüğünüz gibi çok bir şey yok. Hani bizim evimizin bildiği aynalama bu. Buradan buraya mesafeleri aynı zaten biliyorsunuz. Bunların boyutları aynı. Şimdi burada bir durumdan bahsedeceğim. Elime bakın, akıllı boyutlandırma aracını alıyorum. Ondan sonra şurayı mesela bunu elli yapacağım. Bakın. Şimdi şöyle. Bunu da otuz. Bunu da kırk. Şimdi de fark ettiniz muhtemelen ama bunu boyutlandırdığımızda bunları ayna, aynalanmış halleri de değişiyor. Çünkü aynalandıkları için. Bu da güzel bir özellik. Mesela ben bunu otuz yaptım. O da değişti. Eğer bunu boyutlandırmaya çalışırsak eğer hata alırız bu arada. Çünkü bu bir hani aynalanmış obje olduğu için, aynalanmış pardon çizgi olduğu için bunu değiştiremeyiz. Bunu. Çünkü bu da boyutlandırılmış. Değiştirmemiz doğru olmaz zaten. Bu hatadan bu arada bir önceki ders bahsetmiştim. Buna ek bir bilgi vermek istiyorum. Bu hata sadece boyutlandırılmış bir şey boyutlandırılırken ortaya çıkmıyor. Hani mesela siz bir çizgi koydunuz veya bir şekil koydunuz. Onu boyutlandırdınız ve konumlandırdınız ve daha önce değiştirilmemiş bir değerini değiştireceksiniz. Bir yer, mesela bir mesafesini değiştireceksiniz. Ama değiştirdiğinizde ya boyutunun ya konumunun değişmesi lazım mesela. Böyle durumlar olabiliyor bazen. O zaman işte SolidWorks size hata verir. Yani çok iyi açıklayamadım ama zaten siz yaparken göreceksiniz onu. Benim bilim bilmediğim durumlar da olabilir bu hatayı verdiği ki bu hatayı zaten siz, hani sizin çiziminiz karışmasın diye veriyor. O yüzden o hata verdiği cancel'a basıp o bu yaptığı son boyutlandırmayı silmenizi tavsiye ederim. Yani cancel'a basıp kendisi otomatik siliyor. Onu o yüzden OK'ye basıp devam etmeyin bence. Benim tavsiyem bu. Neyse şimdi ikili, iki boyutlu boyutlandırma bu. Şimdi şundan kurtulup şöyle siliyorum. Dediğim gibi çok kullanmasam da şimdi üç boyutlu boyutlandırma, üç boyutlu <laughs> boyutlandırma, üç boyutlu aynalamadan bahsedeceğim. Şimdi elime dörtgen alıyorum. Boyutu fark etmez. Derinleşti. Evet, çizimden çıktım yanlışlıkla. Bu arada bu güzel oldu. Çizimden çıktığınız zaman yanlış, mesela bu şekilde veya buradan çıktığınızda nasıl bir daha gireceksiniz? Çizimin üstüne gelin. Sağ basın. Bakın şurada edit diye bir şey var. Sol basın. Bu çizimi değiştirmenizi, düzenlemenizi sağlıyor. Bu da bir hata sayesinde ek bir bilgi oldu. Aklıma gelmeyen anlat, anlatmam gereken. Şimdi buradan derinleştiriyorum. yirmi olsun.
Şimdi üç boyutlu aynalama aracımız gene bu, bu sekmede. Burada gördüğünüz mirror. Bir kez sol basıyorum. Bunu biraz hızlı geçeceğim. Şimdi şunu da sileyim. Size baştan anlatmak istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi girdiler var. Şundan bahsetmeyeceğim. Önce şu ikisini anlatacağım. Şimdi şu bizim aynamız. Fakat burada ayna çizgi değil, yüz, yüzey veya düzlem oluyor. Düzlem derken bizim ilk çizim açtığımız düzlem. Evet. Peki düzlem niye var diyebilirsiniz belki. Çünkü biz kendi düzlemimizi de oluşturabiliyoruz ama ona bu ders değinmeyeceğim. Fakat hani oluşturulabiliyor, aklınıza bulunsun. Mesela eğimli bir çizim yapmak istiyorsunuz. Onun için ya düzlem oluşturacaksınız, düzlemi eğimli yerleştireceksiniz. Ya da buraya eğimli bir tane şey çizip, mesela şekil çizip onun üstüne çizim yapacaksınız ama eğer şekil çizerseniz o sonra temizlemesi zor olabilir. Yani o yüzden ben o düzlemi kullanmanızı tavsiye ederim. Onu da anlatacağım ilerleyen derslerde. Muhtemelen anlatırım yani. Neyse, şu girdide bizim aynalanacak ım, objelerimiz. Şöyle objeyi seçtiğimiz zaman zaten bakın burada objenin ismi yazmıyor. Burada aslında yapılmış işlemin ismi yazıyor ama fark etmez. Objeyi, istediğiniz objeyi seçtiğinizde otomatikman o buraya alacak zaten. Şimdi aynalanacak yüzeyi buraya bu girdiye de aynı olarak mesela şu yüzeyi seçtim. Bakın sola basıyorum. Buraya aynalıyor. OK'ye basarsam da aynalanmış oldu. Gördüğünüz gibi. Şöyle C T R Z ile geri aldım. Şimdi bir şey daha anlatacağım. Bundan yani istediğiniz yüzeyi seçebilirsiniz. Bunda çok anlatacak bir şey yok zaten. Bu iki boyutlu aynalama kurallarının birçoğu da geçerli bu arada. Yani aslında onu üç boyutlu daha düşünebilirsiniz. Tek farkı dediğim gibi aslında burada hani seçtiğiniz şey üç boyutlu obje ve ayna, aynası düzlem oluyor. Ha, düzlem veya yüzey oluyor aynası. Çizgi olmuyor. Tek farkları bu. Bir daha bu sekmeye gelmeden önce şunun üstüne bir çizim açıp bir şey, bir şey daha göstereceğim. Yani bunu tahmin edebilirsiniz ama ben gene de göstereyim. Şu şekilde hani karışık bir şekilde de bunu açıklamak istiyorum sizlere. otuz milimetre. Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi iki tane bundan var. Bunlar aslında derinleştirme, derinleştirildiğini belirtiyor. Yapılan birçok özellik burada belirtilir bu arada. Uygulanan işlemler burada bu şekilde çıkar. Biz aynaladığımız zaman bu kısım ayrıntıyı sevenler için aynaladığımız zaman bakın şu yüzeyi şu an seçmeyeceğim. Buraya geliyorum. Komple seçtiğimde bu şekli, çok özür dilerim. Yanlış yaptım. Şunu geri alacağım. Hı. Ay, bu şekli aynalayacağınız zaman bakın seçtiğimizi buradan iki tane çıkıyor. Bunlar ne? Aslında demin gösterdiklerim. Çünkü burada iki tane derinleştirme işlemi yapıldı. Bu sizi dert, hani bu sizi korkutmasın. Ben nasıl yapacağım, nasıl seçeceğim diye. Siz direkt objeyi böyle seçin, otomatikman o alır zaten. Yüzey olarak da bakın şunu seçelim.
Bunu seçince böyle oluyor. Veya bunu seçelim. Mesela bunu seçelim. O zaman da böyle iç içe bir şekilde oluyor. Bu da tuhaf bir şekilde olur ama sıkıntı yok. Siz böyle yapmak istiyor olabilirsiniz. Onu ben karışamam. Sizin tercihiniz. Bu arada demin, sen, demin şu sekmeyi ben yanlışlıkla aşağı aldım ya. Onun yer, yeri şöyle değiştiriliyor. Sol basıyorsunuz. Üstüne sol bası tutuyorsunuz. Bakın elime geldi. Böyle kullanabilirsiniz ama ben böyle kullanmayı tavsiye etmiyorum. Eyvah yaptık şimdi nasıl yerini alacağız derseniz de şu kısma bakın sol bası tutuyoruz. Burada bunu buraya da koyabilirsiniz. Buraya da. Buraya da. Ben üst, üstünün daha rahat olduğuna inanıyorum. Bakın üstüne gelince mavi oluyor zaten. Bıraktığınızda sekme oraya geldi. Bugün bu ders anlatacaklarım bu kadar da. Hmm, şimdi şunu şunu söylemek istiyorum. Ben bu derslerde sizlere hızlı bir şekilde SolidWorks öğretmeye çalışıyorum. Bunu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Hani o yüzden her dersimi izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü mesela ders açıklamasında yazan dışında bakın mesela bu derste size şu sekmeyi özelliğini bunu anlatmış oldum. Hemen derste doğaçlama çektiğim için size hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştığım için bu şekilde oluyor. O yüzden bütün derslerimi izlemenizi tavsiye ederim. Tabii sizin tercihiniz. Videolarımı bir diğer video <laughs> söyleyemedim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.